Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali el- Sâffât Suresi 36 ile 60 ayet Bölüm 3. Bismillahirrahmanirrahim. 37 S. Sâffât 36. Mecnun bir şair için biz tanrılarımızı bırakacak mıyız? Derlerdi. 37. Hayır. O, gerçeği getirdi ve peygamberleri de doğruladı. 38. Kuşkusuz siz acı azabı tadacaksınız. 39. Çekeceğiniz ceza yapmakta olduğunuzdan başka bir şeyin cezası değildir. 40. Bu azaptan ancak Allah'ın halis kulları istisna edilecek. 41. Bunlar için bilinen bir rızık vardır. 42. Türlü türlü meyveler vardır. Ve onlar ağırlanırlar. 43. Naim cennetlerinde. 44. Tahtlar üzerinde karşılıklı otururlar. 45. Onlara pınardan doldurulmuş kadehler dolaştırılır. 46. Berraktır, içenlere lezzet verir. 47. O içkide ne sersemletme vardır ne de onunla büyük kurtuluştur. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.